Oy pembeli pembeli pembeli. Neydi sözleri? Devamı yok. Oy pembeli pembeli pembeli. Bilemedim işte. Hadi siz söyleyin. Oy pembeli pembeli pembeli. Pembe pembe. Ay duvarın rengiyle de uydu. Pembe, gönlüm sende. Pembe, gönlüm sende. Pembe, gönlüm sende. Pembe pembe. Pembiş pembiş. Başka ne denir? Pembe. Pembe. Pink. İngilizcesi pink. Pembe pembe. Mavi mavi deniyor. Sarı sarı deniyor. Pembe pembe nasıl oluyor? Pembe pembe. Gönlüm sende. Öyleydi değil mi? Aa, pembe yakışır gence. İnce giyerim ince, pembe yakışır gence. Bulduk işte sonunda. Evet bulduk. İnce giyerim ince, pembe yakışır gence. Bakmayın böyle bir jile giydiğime. Bu ince keten. Çok güzel, çok keyifli bir giyecek. Cebi de var. Cebi de var. Evet. İnce giyerim ince, pembe yakışır gence. İnsan bir hoş oluyor sevdiğini görünce. İnsan bir hoş oluyor sevdiğini görünce. Oo sen yana ben yana. Oo sen yana ben yana. İkimizin resmini çıkarsınlar yan yana. İkimizin resmini çıkarsınlar yan yana. Oo sen yana ben yana. Oo sen yana ben yana. İkimizin resmini çıkarsınlar yan yana. Evet. Bu gece ne görüyoruz rüyamızda? Ay çok güzelim ya. Çok çok beğendim. Pembe siyah. Saçlar. Oyuncu adayı. Evet. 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 Pazar günü. Pazar günü. Evet, bu kez oldu oldu oldu. Bye. Haber veririm, merak etmeyin. <laughs> Görüşürüz. Hadi iyi geceler. Vallahi gece gece bir enerji geldi ki. Ne yapsam acaba, yerleri mi silsem? Yok be, yorar beni. Keyifli olmak daha güzel. Keyifli şeyler yapmak lazım. Öyle değil mi? Evet, keyif, keyif, keyif. İşte şu an keyif. Çok beğendim. Kolyem, boncuk, nazar boncuğu. <laughs>